Salyangozun yanında, kenarlarında, hatta altında da ostrakotlar ve serbest gezen solucanlar mevcut.
Haydi gelin videoya.
Arkadaşlar merhabalar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız sevinirim. Hobi kanalımda sizler için faydalı olabileceğini düşündüğüm hobi ile ilgili videolar paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda onlardan biri olacağını düşünüyorum. O yüzden bu videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu görüntüler makro çekim ile çekildi. Serbest gezen solucanları ve tohum karideslerini görüyorsunuz. Bu video esas olarak tohum karidesleri hakkında olacak. Ekosistemin bir parçası olan bu canlılar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Zararlı mı, zararsız mı ona değineceğiz. Özellikle hobinin başında olanlar karides akvaryumlarında bu tür canlıları gördüğünde paniğe kapılabiliyor. Acaba akvaryumda karides, kerevit veya salyangoza zarar verebilir mi diyebiliyor. Yaklaşık 450 milyon yıldır var olan bu küçük canlıları isterseniz inceleyelim. Ostrakotlar tohum karidesi, mikrokrustaseanlar yani küçük kabuklular, eklem bacaklılar şubesine aittir. Alt şube krustasean yani kabuklular. Sınıf olarak da ostrakot sınıfına bağlı bu canlılar. Organik artıklarla, biyofilm dediğimiz bakterilerin oluşturduğu tabakalarla, alglerle, küçük canlılarla beslenen eklem bacaklılardır. Gelişme dönemlerinde yumurta, naupli dediğimiz birkaç larva dönemi ve erişkin dönemi mevcuttur. Dişi ve erkek bireyler ayrıdır. Ayrıca partenogenetik çoğalma da görülmektedir. Partenogenetik çoğalma erkek ile eşleşme olmadan olan çoğalma diyebiliriz. Akvaryumda sayıları bir dönem azalıp bir dönem artabilir. Herhalde tohuma benzedikleri için tohum karidesi denilmiş. İngilizcesi seed shrimp olan bu canlılar hakkında sizleri sıkmadan bilgi vermeye çalışacağım. Bakın bir salyangoz. Salyangozun yanında, kenarlarında, hatta altında da ostrakotlar ve serbest gezen solucanlar mevcut. Ostrakotlar tatlı sularda, tuzlu sularda ve acı sularda yaşayan canlılardır ve 30 bin kadar türü vardır. Bizim akvaryumlarımızda bulunan tatlı su ostrakotlarından tabii ki tür teşhisi laboratuvarda morfolojik kriterlere göre yapılacak.
bir uzmanlık işidir. Şunu söyleyebilirim, kısaca morfolojisinden bahsedeyim. Midye kabuğu şeklinde sağ kapak ve sol kapak vardır ve bu karapası oluşturur. Bir çift anteni vardır ve basit bir göz bulunur. Vücuttan ayaklar da çıkar. Zaten bütün vücut kısımları karapas diye birleşmiştir. O yüzden tohuma benzer. Boyları 0,2 ile 2 mm arasında değişir. Çıplak gözle baktığınızda nokta nokta hareket eden bu canlıları görebilirsiniz. Bulaşması nasıl oluyor?
Yumurtaların dış şartlara karşı dayanıklı olduğu söylenmektedir.
Bunlar gerçek otostopçu denilmekte. Otostoptan kastım şudur. Salyangoz kabuklarında, dallarda, girintili çıkıntılı taşların arasında, bitkilerin arasında, hatta pet shop'tan aldığımız suyun içinde bile bulunabiliyorlar ve akvaryumumuza bu şekilde geliyor bu misafirler. Balık olmayan akvaryumlarda daha çok ürüyorlar çünkü doğal düşmanları bunların balıklar. Besin zincirinin bir parçasını oluşturuyorlar.
Çeşitli balık türleri.
Beta balığı yavruları, entler gibi canlı doğuran yavruları, tetra türleri bu canlıları yemektedir. Özellikle hobinin başında olan arkadaşlar bu canlıları gördüğünde kafasında soru işareti olmakta. Acaba zararlı mı? Bu canlılar planaria ve hidra gibi istenmeyen misafirler gibi zararlı değildir. Bu akvaryumda daha önce hidra problemi oldu ama balık ekleyince hidraların sayısı azaldı. Bu canlılar dediğim gibi organik artıklarla bakteri, alg, maya, mantar gibi mikro besinlerle beslenirler. Zaten kendileri de küçükler. Bakın şu an Asole'nin Spixi salyangozu görüyorsunuz. Doğal düşmanlarının olmaması sayıların artmasına neden olur. Genellikle karides akvaryumlarında görünen bu canlılar karidesler için zararlı değildir. Bakın burada bir mikro dünya var. Elimden geldiğince bu güzellikleri size göstermeye çalışıyorum. Canlıların birinci amacı üremek. Besin bulacaklar ve sonra soyunu devam ettirecekler. Uygun şartlar oluştuğunda bu canlıları görmeniz mümkün. Paraziter olmayan yani serbest gezen solucanları da görüyorsunuz. Ayrıca burada limpet salyangozları da var. Dediğim gibi bu saydığım türler zararsız. Bakın bir cüce nerite. Cüce nerite salyangozu yani minyatür nerite salyangozu yumurtluyor. Bu anı da yakalamışken sizlere göstereyim dedim. Maşallahlarınızı esirgemeyin.
Kurtçuklar salyangozun arka kısmında, burada pek görünmüyor ama zararlı değiller. Bu solucanlar da mikro besinler bulmak için didinip duruyorlar. Ostrakotlara yani tohum karideslerine dönelim. Tabi karides diyoruz ama karides değiller. Onu da belirteyim. Bunlar da karides, kerevit, yengeç, istakoz gibi eklem bacaklıdır. Yani artropoda sınıfına mensuptur. Bir ara bu tohum karideslerini üretip yavru balıkları canlı yem diye vereyim diye düşündüm. Ancak üretiminin su piresi gibi pratik olmadığını fark edince tohum karidesi üretmekten vazgeçtim. Hobide kendi çapımda bu tür denemeler yapıyorum. Eğer tohum karidesi üretmede başarılı olsaydım bu konuyla ilgili de video çekerdim. Bana sorarsanız bu arkadaşlar akvaryumda durabilir, bir sıkıntı olmaz. Ancak ben tohum karideslerini görsel olarak istemiyorum derseniz elimden geldiğince doğal mücadele yöntemlerinden bahsetmeye çalışacağım. Yemlemeyi azaltmak, görünen bölgelerde belli aralıklarla sifon ile dip çekimi yapmak fiziksel mücadele yöntemlerindendir. Belli aralıklarla sayıları azalana kadar sifon yöntemiyle yani hortum ile çekebilirsiniz. Çeşitli balık türleri ekleyebilirsiniz. Ancak eklediğiniz balık türleri karides yavruları için riskli olabilir. Şöyle bir yöntem deneyebilirsiniz. Bunlar kaybolana kadar balıkları burada misafir edebilirsiniz. Sonra balıkları buradan alırsınız. Çünkü dediğim gibi karides yavruları için risklidir. Canlı doğuran yavruları, beta balığı yavruları, çeşitli tetra türleri olabilir. Beta balığı derken tabii çok küçük olmayacak. Bunları yiyebilecek boyutta olması yeterlidir.
Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tohum karidesleri hakkında bilgi vermeye çalıştım. Şu an akvaryumda davetsiz misafirlerle ilgili fotoğraflar görüyorsunuz. Anlatmayı unuttum, eksik kısımlar varsa lütfen belirtiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.